Sesimi duyan herkese İstanbul'dan kocaman selamlar, sevgiler çiçek sevenler. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer bu tür videolardan hoşlanıyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugün size ne anlatacağım? Bugün biliyorsunuz şimdi Ekim'deyiz. Kasımpatı mevsimi, kasımpatılar açmaya bilgilendirici bir video çekmeye karar verdim.
Başladı.
Ben bu kasımpatını geçen yıl almıştım. Minnacık bir saksıda aldım şöyle. üç dört köktü bu. Sonra ben bunu ne yaptım? Çiçekleri geçtikten sonra şöyle dallarından kırdım. Kırdım diktim, kırdım diktim. Kırıp dikebilirsiniz kasımpatını çiçekler geçtikten sonra sonbaharda kışa doğru. Bu arada dışarıda duruyor bu açık balkonda, kuzey cephede. Güneş hiç görmedi yaz boyunca. Bu bitlenmişti. Siyah bir yaprak biti oluşmuştu gövdesinde, yapış yapış olmuştu. Ben bunu ilaçladım. Temizledim. Gayet güzel yaz boyunca devamlı suladım. Şöyle doğal toprakta, bahçe toprağı değil de orman toprağında, toprağını da göstereyim size. Bakın gayet güzel bir toprakta. Dallarından kırıp dikebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Ben bunu kocaman devasa bir çamaşır leğenine güzelce fideledim. Tekrar açmaya başladı ve rengi de efsane. Komple açtığı zaman harika olacak. Ben kasımpatı çiçeğini çok seviyorum. Bu konuyla ilgili özellikle sevenler için, benim gibi sevenler için bir bilgilendirici video çekeyim, herkes bilgilensin diyerek bu videoyu çekiyorum. Dediğim gibi şöyle dalından fideleyip, şöyle nasıl anlatayım? Bakın mesela şöyle dalından şu dalı şöyle kopartıp toprağa dikebilirsiniz. Çiçekleri geçtikten sonra o kendisi kökleniyor. Böyle iki üç kökü, yani şimdi saksıyla alıp, küçük bir saksıyla alıp dışarıdan, şimdi tam mevsimi zaten, her yerden alabilirsiniz. Çok ucuz fiyatlarla satılıyor zaten. Alıp böyle dalından kırıp fideleyip seneye böyle her tarafa yayılan bir çiçek buketiniz olabilir. Bu leğen komple dolu dolu çiçekli olacak açtığı zaman ve efsane güzel bir görüntü olacak.
Umarım tekrar açtıktan sonra da paylaşma imkanım olur. Size de gösteririm. Kasımpatıyla ilgili sorularınız olursa bu videonun altında bana sorabilirsiniz. Çok güzel bir çiçek, mutlaka edinmenizi tavsiye ederim. Kışın İstanbul havasına dayanıklı, kuzey cephede duruyor. Ben buna kışın üstüne naylon örttüm ve hiçbir şey olmadı, donma falan. Onu da özellikle söylüyorum. Açık balkonda gayet güzel oluyor. Bu arada içeride olmuyor bu çiçek, onu da söyleyeyim. İçeride kesinlikle olmuyor bu dışarı çiçeği. Bir de bitlenirse ilaçlamanız çok önemli. Çünkü o bit, bu, bunu seven bir bit var. Bunu çok seviyor ve ilaçlamazsanız çiçeği öldürüyor. Onu da özellikle söyleyeyim ve kapanışı yapalım.
Kanalıma.
Hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ailenize ve size sağlık diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.